Tarihte bugün 13 Kasım, Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan, Metin Uca, Gerard Butler bugün doğdular. 1907 Paul Cornu ilk helikopter uçuşunu başardı. 1918 İstanbul Limanı'nın İtilaf Devletleri'nce işgali, 1. Dünya Savaşı sonunda Atatürk'ün "Geldikleri gibi giderler" dediği İtilaf Devletleri donanması İstanbul Boğazı'na demirledi. 1960 Sammy Davis Jr. İsveçli oyuncu May Britt'le evlendi. Irklar arası evlilik Amerika Birleşik Devletleri'nin 50 eyaletinin 31'inde hala yasaktı. 1970 saatte 150 mil süratle esen Bhola kasırgası Doğu Pakistan'ın Ganj Deltası'nı, şimdiki Bangladeş'i vurdu. Bir gecede yaklaşık 500 bin kişi öldü. 20. yüzyılın en büyük doğa felaketi olarak kabul ediliyor. 2011 Türk Asker ve Milli İstihbarat Teşkilatı Dış Operasyonlar Dairesi Başkanı Kaşif Kozinoğlu hayatını kaybetti. 2015 Paris'te akşam saatlerinde konser salonu, stadyum, restoran ve barlara yönelik koordineli şekilde düzenlenen terör saldırılarında 132 kişi öldü.